Heh. Alo Sevgi, ne haber canım? Pembe ben, hatırladın değil mi? İlyas'ın dükkanında tanışmıştık. İyiyim ben de, sağ ol. Hamilelik nasıl gidiyor? Bebiş iyi değil mi? Oh oh maşallah. Ya Sevgi, ne diyeceğim sana? Yarın bize gelsene, laflarız. Ay çok sevindim. Tamam, atıyorum şimdi adresi. Hadi görüşürüz. İsmet, kocişim. Sen beni hiç tanımamışsın. Ölürüm de seni o kez bana yar etmem.
Ay Pembe, bir fincan daha mı yaptın? Zahmet oldu sana da ya.
Ay yok kız, olur mu öyle şey? Ne zahmeti? Aa. Bu çay yengeme hamileliğinde çok iyi gelmişti. Sen de iç, şifa olsun sana, bağışıklığın güçlenir.
Sağ ol. Tadı da çok güzelmiş. Yengenle bebeği nerede?
Ay sorma. Bebiş dün gece ateşlendi, hastaneye götürdüler. Soğuk algınlığı geçiriyormuş.
Deme ya, geçmiş olsun.
Sağ ol. Bugün tekrar kontrole gittiler işte. Ama iyiymiş yani, ciddi bir şey yokmuş.
Ha iyi bari.
Sevgi, ben senden bir şey isteyeceğim. Yanlış anlamazsan eğer.
Yapabileceğim bir şeyse neden olmasın? Buyur.
Gel.
Nasıl ya? Bu kavanoza mı şey yapacağım?
Birkaç damlacık yeter. Yani şu gebelik testini pozitif çıkaracak kadar.
Neden istiyorsun böyle bir şey?
Kocam benden boşanmak istiyor Sevgi. Ama ben onu çok seviyorum. Biliyorum o da beni çok seviyor ama bu ara kafası biraz karışık. Eğer ona hamile olduğuma inandırırsam geri kazanmak için birazcık daha vaktim olur. Ne olur ya. Yalvarırım. Bak çok hayırlı bir iş yapacaksın. Sayende sevenler kavuşmuş olacak. Çok sevap kazanırsın ha Sevgi.
Peki. Nerede tuvalet?
Şurada. Ay çok sağ ol ya. Çok teşekkür ederim. Vallahi sana ve bebeğine bundan sonra hep dua edeceğim Sevgi.
Pembe seni engellemeyi unutmuş muyum ya? Ne var Pembe? 5 saniyen var, çabuk konuş.
Ben hamileyim İsmet.
Ne? Ne diyorsun kız sen?
Karnımda senin bebeğini taşıyorum.
Ya yürü git kız. Bu ne? Yeni numaran mı? Kapat telefonu hadi, kapat, kapat.
Ne numarası ya? Böyle bir şeyin numarası mı olur? Salak mıyım ben? Sanki yalan söylesem ortaya çıkmayacak.
Evet. Çıkacak tabii bak. Pembe bak, o yüzden yalan söyleme ha.
İsmet madem bana inanmıyorsun git eczaneden hamilelik testi al. Hemen buraya gel, sana kanıtlayacağım çünkü.
Doğru mu lan yoksa?
Allah'ım lütfen doğru olmasın ya. Allah'ım lütfen yalan olsun.